M L P ve Ben kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Diamond Man. Ben de Sasa Flash. Bugün çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz e, YouTube'da M L P Rainbow Dash diye bir kanal var. Yani bir sürü M L P Rainbow Dash olabilir ama benim tanıdığım arkadaşım olan M L P Rainbow Dash. <clears throat> Şimdi biz onunla YouTube'da tanıştık. Sonra mesajlaşmaya başladık falan filan. Sonra biz e, birbirimize paketler verdik. Ben o ben ona paketi verdim. O açtı. Hatta onun videosunu izleye, izlemişsinizdir belki. Bilmiyorum. Şimdi ben de onun verdiği paketi açacağım. Sabahtan bekli- beri bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan paketimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, işte paketimiz. Neyse, böyle göstereyim. Ben bunu hemen açıp geleceğim arkadaşlar, poşetini. Evet arkadaşlar, poşetini açtım. Ve içinden bunlar çıktı. Çok şirin. Burada ve burada M L P ben yazıyor. Arkasına böyle. Bantları açmak çok zor olacak. Bunu biliyorum. Ay. <laughs> Ben bunları da açıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birkaç tane bantı açtık. Şimdi sizler beraber içinden çıkan harika ponileri ilk defa ben de göreceğim. Ben de hiç açmamıştım. Buraya çok şirin bir emoji çizmiş. M L P Rainbow Dash çok beğendim. Evet, bunu kenara koyayım. İçinde not var mı acaba? Bu arada ben biraz şurayı yırttım. Özür dilerim. <laughs> Aa. Aa, not var burada. Ay. Açamıyorum. Hmm. Ben bu notu göstereyim mi acaba? Tamam, göstereyim. <clears throat> Merhaba Tülay, daha yüz yüze gelmedik ama yüz yüze gelmemiz an meselesi her neyse. Mary May, Roselak sana veriyorum. İnşallah onlarla mutlu olursun Tülay. Sevgilerle Irmak. Şimdi en heyecanlı bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Fonimiz M L P ben yazıyor ve seni yırttım ben biraz yine. Ben... Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Çıldırıyorum. Çıldır çıldır. Aa, oo, çok güzel. <coughs> Pardon. Aa, kartları boş ver. Açıl açıl açıl. Mary May yazıyor. Önce Mary May'i açacağım. Aa, günlerce bekliyorum. Ne?
İyi. Rozlak çıktı. Olamaz. Bir de burada Merry May yazıyor. Şurada tam şurada Merry May yazıyor arkadaşlar. Odaklasa. Amin. Neyse. Burada ne yazıyor? Şaka öbür pakette var. Yapma ya. Aa, öldürdün beni ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir Rozlak var. Çok şirin. Kartı da böyle. Böyle. M L P Rainbow Dash'te bunlar iki tane olduğu için bunu değiştirdim. Bir de Merry May'imizin kartı var ama kendisi şu an hala nefes alamıyor. Hayatta değil. Birazdan doğacak. Aa, açıl. Ay, fıstık yeşil kıllanmış canım. Açıyorum. Açıyorum. Ay, bayılıyorum. En sevdiğim renk. Fıstık yeşil. Aa, ay. Arkadaşlar ben biraz fazla heyecan yaptım. Özür dilerim. Bu arada ben de ona şu gördüğünüz Sasa Flash'i bir de Trixie vermiştim arkadaşlar. O da çok sevinmişti. Bende de bunlarda iki tane vardı falan. İşte öyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde iki tane harika pony. Bu arada ben benim en sevdiğim rengin fıstık yeşil olduğunu belki biliyorsunuzdur. Bayıldım yani bu pony'yi ben çok istiyordum. Arkadaşım da iki tane çıktığı için bana verdi. Bayıldım yani. Sana buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum M L P Rainbow Dash. Umarım verdiğim hediyeleri de beğenmişsindir. Ben seninkileri çok beğendim çünkü. Ve umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar bu videomuzu da. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Pardon pardon. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bay bay.